Berxwedan! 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 Serhildan! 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 Her bijî ji we re, çepke xwe ji bo we. Ser seran, ser çavan re.
İşçilerin ağır koşullarda açlık sınırındaki ücretlerle çalıştırılmalarını, ağır bir yoksulluk ve sömürüye maruz bırakılmalarını, hakları için mücadele edenlerin polis terörüyle sindirilmeye çalışılmalarını, işten atılmalarını, sendikal haklarının gasp edilmesini reddediyoruz. Derelerin, tarım alanlarının, ormanların, zeytinliklerin, kısacası doğanın ve kentlerin sermayenin yağmasına, politika erbabının rantına kurban edilmesini reddediyoruz. Gençlerin geleceğini yok eden, üniversitelerin bilimsel niteliğini ortadan kaldırıp gerici faşist siyasetin işgalini açan, eğitimin bütününü ise bir yandan ticarileştirirken diğer yandan dinselleştiren, din eğitimini 4 yaşa kadar indirmeyi hedefleyen, okulları tarikatların faaliyet alanı haline getiren uygulamaları reddediyoruz. Kadınların ve LGBT artıların yaşam haklarına saldıran, şiddeti ve eşitsizliği yasallaştırmaya çalışan erkek egemen politikaları reddediyoruz. Emperyalistlerin ve faşizmin dünyada ve ülkemizde halklara dayattığı yaşam biçimi savaş, sömürgecilik, faşizm ve neoliberal yağmacılıktır. Ve biz böyle bir yaşamı reddediyoruz. Bugün bu meydanda ve ülkemizin birçok meydanında Nevruz için bir araya gelen on binler, yüz binler, milyonlar savaşa, faşizme ve yoksullaştırmaya karşı seslerini yükseltiyorlar. Nevroz, ezilen halkların özlemini duyduğu barışı, kardeşliği, eşitliği kazanmanın mücadelesidir. Savaşa karşı barış, faşizme karşı özgürlük, yoksullaştırmaya karşı iş, aş ve ekmek için omuz omuza mücadeleye çağırıyoruz. Şimdi omuz omuza mücadele zamanıdır. Şimdi kazanma zamanıdır. Bijî Newroz, bijî biratiya gelan.
Belê, em ji pêkhateyên xwe re, pêkhateyên Newrozê re hevkê wê xurt em wan vere dikin.